Merhaba sevgili öğretmenim ve sevgili arkadaşlar. Bugün maddenin iletkenliği ve yalıtkanlığı ile ilgili deneyimizi yapıyoruz. Deney malzemelerimiz taş, mıknatıs, tahta, deri, cam, plastik, kalem ucu, demir, bakır ve alüminyum, ampul, pil ve de kablo. Deneyimize başlayalım. İlk önce taşımızı tutuyoruz. Gördüğünüz gibi taşa tuttuğumuzda ampulümüz yanmadı. Taş yalıtkan bir maddedir. Gördüğünüz gibi şimdi demire tutuyoruz. Gördüğünüz gibi lambamız yandı. Demir iletken bir maddedir. Gördüğünüz gibi şimdi bakıra tutuyoruz. Gördüğünüz gibi lambamız yandı. Bakır iletken bir maddedir. Şimdi deriye tutuyoruz. Gördüğünüz gibi ışığımız yanmadı. Lambamız yanmadı. Deri yalıtkan bir maddedir. Mıknatısa tutuyoruz. Gördüğünüz gibi mıknatıs bir yalıtkan maddedir. Şimdi uca tutuyoruz. Kalem ucunu tutuyoruz. Gördüğünüz gibi lambamız yandı. Kalem ucu iletken bir maddedir. Alüminyuma tutuyoruz. Gördüğünüz gibi lambamız yandı. Alüminyum yalıtkan bir maddedir. Plastiği tutuyoruz. Gördüğünüz gibi lambamız yanmadı. Plastik yalıtkan bir maddedir. Cama tutuyoruz. Gördüğünüz gibi cam yanmadı. Cam yalıtkan bir maddedir. En son olarak da tahtamızı tutuyoruz. Tahtamız gördüğünüz gibi yanmıyor. Tahta yalıtkan bir maddedir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.